143 nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen üye var mı? Var mı? Buyurun Suat Bey.
Sayın Başkan, şimdi bu teklif 66 bin servis aracının 2 ay boyunca İstanbul'da toplu taşıma için kullanılmasını kapsıyor. Ama bir gerçek var. Ben İstanbul Servisçiler Derneği ile İstanbul Toplu Taşımacılar Birliği ile bunları görüştüm. Şu anda 66 bin aracın 10 bin tane sırf plaka bazında hiçbir iş yapmadan, hiçbir yerde çalışmadan duruyor. Geriye kalıyor 56 bin araç. Şu aşamada pandeminin de zayıflamasıyla 40 bin servis aracı şu anda hizmette. Bir tek öğrenci servisleri boşta. O öğrenci servislerin bir bölümü de zaten normal personel servisi olarak devam ediyor. Sonuç olarak burada geriye kalan 10-15 bin bir servis aracından bahsediyoruz. Bu araçları kullanmak için araçlara akbil takmak lazım. Bir tahsilatı takip etmek adına. Zaten İstanbul'da %71'e gelmiş bir trafik varken, özel otomobiller bulaş riskinden dolayı araçlarını kullanıp da yoğunluk yapmışken, bir de araçları, bekleyen araçları da sisteme dahil etmek sıkıntı verecektir. Dolayısıyla bunlarla uğraşmak yerine İstanbul'un en acil ihtiyacı personel servislerini devreye sokmak değil. İstanbul'un acil ihtiyacı 300 tane bekleyen otobüsü 7 aydır devreye girmeyen bu otobüsü bir an evvel devreye almaktır. İstanbul'un toplu taşımaya katkısı bir tek İETT'nin otobüs ihtiyacını artırmasıyla mümkün olabilir. Ama ne yazık ki 7 aydır Cumhurbaşkanlığında bu otobüsler bekliyor. Yani enerjiyi buraya vermek lazım. Bu biraz popülizm kokuyor. Servis araçları firmalarına biraz daha iyi ve şirin görünmek adına uygulanabilir imkanı olmayan bir şey. Ayrıca 250 at demişler. 250 at İstanbul'da böyle kurmak hiç de kolay değil.
Peki.
Dolayısıyla bunun pek bir önemsenecek yanı ve uygulanabilecek yanı olmayan bir önerge bu. Teşekkür ederim.
Peki. Evet, 143 nolu raporu ısrar kararı olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. 143 nolu rapor ısrar kararı olarak meclis üye tam sayısının salt çoğunluğu sağlandığından ısrar kararı olarak kabul edilmiştir.